Artuklu Sarayı'nın gölgesinde, çağının ötesinde düşünen bir deha doğdu. Cezerî.
Suyun gücünü mekanik zekaya dönüştüren ilk ustalardandı. Ahşap kamlar ve metal dişlilerle çalışan su makineleri onun ellerinden çıktı. Yaptığı insan biçimli otomasyonlar tarihin ilk robotları sayılır. Su basıncıyla kollarını kaldıran, kapları doldurup boşaltan bu figürler yüzyıllar sonra gelen mühendisleri bile hayran bırakıyordu. Efsanevi fil su saati zamanı suyun akışıyla kusursuz biçimde ölçüyor, her damla matematiksel bir düzenin parçasıydı. Saraylar için tasarladığı otomatik hizmetkarlarsa hareketlerini hatasız tekrarlayan gelişmiş mekanik sistemlerdi. Cezerî icatlarını Kitab-ül Hiyel'de topladı. 50'den fazla makineyi çizimleriyle anlattı. Bugün robotik biliminin temellerinde hala onun imzası var. Cezerî, insanlığın ilk büyük robotik mühendisiydi.